Ben Yağız Osman.
Ben de Furkan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herhalde bunu yeni kanalımıza mı atarız?
İki Hunter'a atarız bu arada.
Evet arkadaşlar, yeni kanalımız var. Bu kanalda da facecam videoları da gelecek.
Aa arkadaşlar çok özür dilerim, BrawlStars durdurulmuş. Ben onu açıp geleyim. Evet, geri döndüm arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen fırtınalı çayda ben fren kaldım ya sonra Nita. Nita.
Nita tamam ama Nita olmaz ya.
Tamam seç, Poco seç. Evet arkadaşlar.
Ya ne geliyor?
İnşallah sesim geliyordur.
Geliyor.
<laughs> Ya troll olmasın arkadaşlar, ben de yatakta yatıyorum.
Hadi başla.
<laughs>
Hadi al şu kutuyu. Benim Poco'm çok düşük arkadaşlar.
Sen al. <laughs> Poco kutu kırana kadar maç bitmiyor ki.
<laughs>
Bir kişi ölüyor. <laughs>
Ama ona biz meme diyoruz. Bu arada ee, bugün yayında olacağız.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Olacağız tabii.
Kimler gelecek?
Demedik mi?
Hiç kimse gelmeyecek.
Gelirler. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, yarın falan yayındayız Non Live'da.
Belki bugün de olabilir.
Aynen. Ya bilmeyin siz yine de aratın Furkan ben öldüm onu söyleyin.
Ben de öldürmem.
Ya Furkan biz niye Frank aldık sen?
Sen, sen kârla mı öldün, kârla?
Öldün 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 boş ver.
Evet arkadaşlar. Çok güzel değil miydi? Ya Yağız Osman hep Yağız Osman suçu ya.
Ya bir git ya.
Ne alayım? sekiz bit mi alayım? Rico mu alayım?
Ha bu arada sekiz bite bakacaktık. Çok güzel olmuş.
Yazık, sekiz bit yok.
Yo altı bin kupa alacağım alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kaç kupayım göstersin Yağız Osman.
on dört bin.
sekiz bit mi Rico mu? Rico. Let's go.
Daryl.
Har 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 diyor.
Hayır. Har har yar. Bu arada e, böyle bir ses gelebilir dın diye o bilgisayarın sesi.
Kal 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 diyor.
Bilgisayardan edit yapacağız. Değil mi?
Hı hı. Bak. Ben bunu çok seviyorum.
Ya arkadaşlar ben niye bunu aldım ya? Uf, altın barli bende de var.
Bende de var.
İkimizde de var. Oh, bende Supercell'in verdiği beleş kostüm var lan.
Bende de var, bende de var derken ben öldüm. Ha bin iki yüz canı kaldı. sekiz yüz biti seni harcar. Sola git, sola git, sola git, sola git, sola git.
Beni bulabilirse.
Adam akıllı işte, biliyor musun? Kaç kaç!
Ya ultim yanlışlıkla bastım ya. Geriye sağa doğru yaparken yanlışlıkla ortaya bastım.
Ultine basmadın ki.
Bastım ben.
Basmadın. <laughs>
<laughs>
Hemen Yasman'a savaşçı öneririm arkadaşlar.
Öner.
Bozdan.
Rosa mı?
Bilgisayar açıldı arkadaşlar.
Ben açtım. <laughs> Oradan video şeyini yükleyeceğiz. Öyle edit yapacağız büyük ihtimalle.
Şimdi edit yapacağız değil mi?
Yo, video bitince edit yapıyoruz.
Tamam işte.
Bu arada arkadaşlar e, bakın D Z Brawl e, girebilirsiniz. on beş bin.
Arkadaşlar Türkiye üç yüz altmış yedinci mi neyiz?
Aynen, onu da gösteririm birazdan. Ee, girerse bu arada ya ben gösteririm.
Nasıl göstereceğim ki? Ama en çok iki yüz de
Let me eat. Eat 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 eat. Furkan adam geldi.
Şş, kardeş.
Rico versus Rico. Bu kostümü ben biliyorum ya.
Ama bu Ricochet. Evet, bu bedavaya verildi Rico ile birlikte.
Söylemiştin. Aynen. Oo, helalsin. Seviyorum seni dostum. <laughs> Arkadan birinin gelmesi.
Hayır, güçlü vuruşu var, güçlü vuruşu var.
<laughs>
Arkadan bir bam diye bin iki yüz yirmi vurdu.
Bu nasıl bir şeydir ya Rose?
Ben o işareti sevmiyorum. Ben like ve dislike'ı seçtim.
<laughs> Bende sadece dislike var.
Bak.
Bak. Vaa oğlum bir durun, kutu alalım ya.
Tik. Tik.
Tıcık. Tıcık.
Ben öldüm.
Hayır, ölmedin.
Öldüm.
Başarabilirsin.
Nasıl değdi?
I don't believe you.
Sen de öldün.
Ölmem.
Tike bulaşırsanız tikler.
Allah! Ya bir git ya. Ya.
Kaç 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 kaç.
Aa!
üç bir üç bir.
<laughs> Ya çok korkuyorum. Uzak mesafeden vurmak hoşuma gidiyor benim. Sağlam ada, ada, adalar var.
bin dört yüz vurdu.
Tabi. Niye sen Frank aldın ki? Değiştirmen lazım.
Ben kalmadım ki.
Wow!
Öldürdüm.
Aldım.
Ya bari yükleri bana salsaydın ya.
E ne yapayım, adamın dibine gidince oldu.
Sağa git, sağ sağ yukarı git, sağ yukarı git. Pus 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 pus. Kaç kaç kaç. Ya
Aa no.
oğlum bu beni öldürür lan.
Ya bunun aksesuarı var ya. Yok, öldüm ya.
Ya sen mister P yakından alırsın. Ama Daryl geldi Daryl.
Ah! Ultim doluyordu ya.
Neyse ikinci olduk yedi kupa.
Ne?
Kârda mıyız? Kârdayız.
Aynen.
O görevini tamamladım bu arada.
Arada bu
yüz.
Ya benim niye hep burada kalıyor ya? Furkan. Benim niye hep burada kalıyor?
Ne? <laughs> Ne bileyim.
Bu arada arkadaşlar Furkan'ın kulübünü göstereyim şimdi.
Gözükmez ki en fazla iki yüz.
Bakın. Ya arkadaşlar zaten üç yüz altmış beşinciler. Bakın. Bayağı kişi var.
Ben neredeyim? Ben ben yukarılardayım.
Ee, onu Furkan'ı göstereyim hatta.
on dört bin on dört bin üç yüz seksen bir.
Ee, bekle ben bulayım. Buldum. Evet, Furkan burada arkadaşlar.
Bakayım göster göster karakterimi göster arkadaşlar. Kaç tane yeni rütbe karakterim var bak.
Evet arkadaşlar, göstereyim. Furkan gerçekten bu oyunu çok seviyor ve günde bir sekiz kez oynuyor diyebilirim. Hatta ondan daha fazla. Sadece üç karakteri kaldı yirmi rütbe yapmasına. Ona da şans diliyorum. Yaparsın inşallah.
Rico'yu yapmaya çalışacağım şimdi yirmi rütbe olarak.
Yaparsın sen.
Sonra sekiz bitte Frank var.
Arkadaşlar bu arada ıı, bizle ilgili bir vlog çekeceğiz.
Evet arkadaşlar orada turu falan yapabiliriz.
Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Bugün çekeceğiz onu. Belki yarın atabiliriz, belki bugün. Bana bağlı. Bugün atabilirim yani. Furkan sağdakini sen al, soldakini ben alayım. Bak yine sen iyisin ha. Bak soldan bana Max geliyor. Sana kimse. Ya çakal vallahi beleşçiler bunlar.
Oha oha oha.
Dur.
Tamam tamam tamam.
Aa baba. Ya uf, adamlar çok iyi oynadı ya.
Birbirinin sakızı. Birbirinin sakızı ta nereye gitmiş?
Tükürüyor.
Uy o tükürük de bize gitti.
<laughs> Ee, bu arada bu videonun editlerini nasıl yapacağımı bilmiyorum.
O üç takım kaldı, çok iyi.
Furkan bence ne yapak biliyor musun? Hep pusak adamlar gelsin öldürek.
Aslında çok iyi olmuyor ya.
Aha. Bu delirme işi artık. Aa!
E yine Master P var.
mister P. Her maça girdim mi mister P geliyor. <laughs>
Şunu kır şunu kır şunu kır şunu kır.
Bekle ben e, spawner'ı öldürüyorum.
Ya bir ölmüyor.
sekiz yükü var, o bizi yiyebilir.
Aa.
Ben onu ama yakından alırım.
Ya Bibi var ya, Bibi sakızıyla öldürür seni vallahi. Oha iki bin mi vuruyor sakızı?
Evet.
Bak sana gaza getirecek. Sen geleceğim de.
Neyse yedi yedi. Benim Brawl Pass'im açıldı biliyor musun?
Abi.
Ya nasıl olur?
Bakayım.
Ya.
Kaç jeton geldi? Niye jeton gelmedi?
Çünkü yetişmedi ya.
Görev gitti mi?
Hayır gitmedi, kaldı. Ya uf ya.
Neydi nasıl neydi görev?
Diyor ki dur bulabilirim.
İyileş.
Ya nerede? Ha? Diyor ki on altı bin yüz altmış bin puan hasar ver ve çift hesaplaşma modunda savaş. Ben o zaman uzaktan atan bir tane adam alacağım. Şöyle aldım.
Aa, şeyin ultisi oldu mu ne olur?
Pat!
Padiri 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 olur.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadın.
Arkadaşlar Yağız Osman sosyal medya bağımlısı olmuş.
Ne? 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 Ne?
Niye Aptalsın. Koş koş yakı.
<laughs> Ne bileyim zorlanıyor.
Yakıyı al yakı. Ya sakız var orada ama ya.
Judge.
Bak koş al ya.
Pat. Lan kaç. Lan kaç. Ha helal sen. Kaç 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 kaç. Yükleri al, yükleri al. Kaç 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 kaç. Aşağıdakilerini de al.
Bu maç bizim, sana saklıyorum.
Hayır bana saklama. Sen yine de al Furkan.
Ha!
Aa, ultim. Pat. Hadi Barley.
Ben ne dedim lan?
Hadi çak. Ultili Shelly'yi en iyisi.
<laughs>
Aa, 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 beş yüz.
Aa beş yüz puanı. Hadi Brawl Pass'ten kutu mu geliyor?
Aa, bilmiyorum, dur bakacağız.
Mega kutu geliyormuş.
Oy iki tane açıldı.
İki tane açıldı.
Ana. Büyük kutu.
O büyük kutu. İlk altın alsaydın işte.
Yok gelmedi.
Yok gelmedi. Altın alsana oğlum.
Kalsın.
La. Oğlum yıldız puanı da kalmış. <laughs> Hadi. Hadi diyorum, ben hazırlanıyorum. Evet arkadaşlar. <laughs>
Ya bir yıl geçti ya. <laughs>
Ben ne diyorum? Bunu yazdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar Facecam'le video da gelecek bu arada.
Ya. Bu arada bugün şey videosunu atmaya karar verdim. O da vlogu. Onu bugün atacağız yani.
Kimin odası, kimin odasını?
Kapı çalıyor.
Evet arkadaşlar.
Furkan.
Videoyu durduralım arkadaşlar.
Dur. Ya. Ya bug'da kaldı. Furkan sen git bak, ben de oynarım. Aa. Bu arada arkadaşlar Furkan şu an gitti kapıya baktı. Kim Furkan?
Öldüm.
Tamam.
Oha lan.
Ya yanlış yaptım. Dur.
Osman Bey birinci canını yüzde elliye getirdim. Bindi.
Furkan şey yap, çallara dikkat et. Her an karşına ultili şeyli çıkabilir. Bu arada P S G şeyli aldım nasıl? No, beleşçiler. Beleş bana ne hile.
Ya Bibi ile Piper'ı çok istiyorum ya. Ama çıkmıyor arkadaşlar.
Aynen, karakter çıkması çok zor ya.
Piper Leon geldi mi bitti benim.
Ya doğru. Ee, hemen kaçıyor. Run. Hayır, no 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 no. Aksesuarım gelsin.
Artı dört dört üç.
No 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 no. Gel. Gel arkadaşlar, çok heyecanlı. Dur dur. Ah, helal olsun, seviyorum seni.
Evet.
Öldüm öldüm.
Aa, şu Brock.
Ya da Burak. Ya Burak ne yapıyorsun ya? Yaslan öldü.
Brock alamaz beni.
Yaslan saklan.
Hayır, ultim dolmuşsa o bitti.
Saklan Yaslan. Ne yaptım lan ben öyle?
Ay. Aa, Jesse gelme.
Keşke Bro alsaydım. Bibi kolaydı derken.
Aa! Uy! Gördün mü? Hiçbiri dönmedi. Oh!
Ben öleceğim öleceğim.
Ya! Uy! Arkadaşlar bana ne oldu ya?
Öleceğim ben.
Biraz iyi oynamaya başlamışım galiba bu oyunu.
Ya yürü git gel ya.
Öldük. Gale sinirime bozdu. Neyse arkadaşlar, video on iki dakika olmuş.
Evet arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Son bir maç daha atalım bence.
Bence hadi tamam. Bir maç daha atıyorum.
Sizin
Sizin için bir maç daha atacağız.
hem bunu yenersek ben on dört bin dört yüz oluyorum.
Buna yenersek ben çok şaşıracağım yani.
Evet arkadaşlar.
Şaşıracağım. Yani söz veremem. üç dokuz yüz elli taş çekeceğim diyemem yani.
İnşallah birinci oluruz. Son maçımız bu.
Bu arada arkadaşlar e, kanal tanıtım videosunu da çekeriz bir ara.
Yukarıda.
Hayra yazmış işte. <laughs> İsmini Hayra yazmış.
Ben öleceğim.
Oy, inandık ya. on beş kupada Hayra geliyor.
Oy! Lan! Lan!
Pat. Sen aldın, sen aldın.
Ya tamam dur bir, hayır.
Tamam sen aldın.
Mermiler adama değdi ama adam ölmedi.
Bak o neydi ya? Dur ben orayı tekrar görürüm. Editlerken.
Videoda iz Videoda izleriz bak.
Aa!
Mermi adama iki kere çarptı, adam ölmedi.
Aynen. Aynen. O nasıl oldu be? Ben de ilk defa yap ya. Aa Colette. Allah. Aziz Allah.
Colette var ya, Frank'e bir vuruyor.
Frank'e fazla vuruyor. El Primo ya. Bu arada Pro P'si, Pro P'si var. Alan. Yoo!
Basma.
Ah!
As.
Ah!
Ne yapıyorsun ya?
Tamam boş ver. Neyse.
Tamam neyse arkadaşlar.
Tamam bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.
Ama daha da video gel daha da video gelecek, onun için takipte kalın.
Aynen. Hadi. Bye.
Görüşürüz.